Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. yirmi birinci asrın içerisinde insanlara zehirler altın kaselerle sunulmakta ve bu sunulan zehri insanlar da çok keyifle yudumlamaktadır. Aslından, esasından ve esasatından ayrılan insanoğlu çok güzel bir şekilde ve kolay bir tarzda zehirlenebilmekte ve kendisi de buna razı olmakta. Zehirin acısını ve sancısını duymaya ve tatmaya başladığı zaman eyvah ben ne ettim de bu zehiri içtim diye feryat-ı figan etmekte, lakin o zaman iş işten geçmektedir. Değerli kardeşlerim, yaratılışın esasını, yaratılışın gayesini, hedefini, maksadını unutan bir nefis, nereden geldim, nereye gidiyorum, niçin ya var edildim, yaratıldım gibi suallerin cevabını yine o sual bizi bir adrese göndermesi, göstermesi, e, ulaştırması lazım gelirken biz kendi peygamberimizden, kendi kitabımızdan, kendi milli anane ve örfümüzden, tarihimizden ayrılmak suretiyle Avrupa'nın kokuşmuş, kokmuş, akil furuş insanların peşinde gitmek suretiyle yolumuzu bulmak isterken evimizin yolunu kaybettik. İşte bu durumda değerli kardeşlerim, önce inancını kazanman, imanı elde etmen, kitabını tanıman, peygamberini tanıman, hayata geliş gayeni gerçeklere uygun bir şekilde tanıman gerekir ki yalancı ışıklara, böyle hemen sönüp parlayan sönen yıldız böceğinin ışıklarına kanmayasın. Kur'an güneşi varken yerdeki yıldız böceğinin ışıklarına kanmayasın.